İş, maaşlara zam, ekonomi düzelecek diye terörist başı Öcalan meclise davet edilecek, ediliyor. Bunu açıklamaya çalışıyorlar. Bir yandan da Atatürkçü teğmenlere bir disiplin soruşturması meselesi süreci var. Atatürkçü teğmenlere işte ne yapacaklarsa, eğer böyle bir şey yaparlarsa tarihe geçecekler bu arada. Ve bu tuhaflığa bakın ki işte sahip çıkan bir binbaşı da görevden alınıyor.
Sayın Erdoğan teğmenin elini sıktı, selamını aldı, hediyesini verdi, sohbet etti. Ama birileri bize kavga lazım, çekişme lazım, kutuplaşma lazım, bunu yapalım dedi diye gencecik teğmenlerin geleceklerini yoka sayarak sert bir dil kullandı.
Bu kılıçları kime çekiyorsun? Oradaki birkaç tane kendini bilmez temizlenecek.
Kara Harp Okulu mezuniyetinde resmi tören bittikten sonra subay yemin eden teğmenlerden beşiyle alay, tabur ve bölük komutanları için disiplin süreci işlerken teğmenlerin görev yaptığı Polatlı Topçu Okulu tabur komutanının da teğmenlere sahip çıktığı için görev yerinin değiştirildiğini gazeteci Barış Terkoğlu yazdı.
Bu yemin gerçekleştiği zaman Milliyetçi Hareket Partisi'nden destek açıklamaları geldi.
Komutanı
Ancak bu açıklamadan bir iki gün sonra Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli soruşturulsun, cezalandırılsınlar diye açıklama yaptı. Milliyetçi Hareket Partisi Mustafa Kemal'in askeri mi değil mi buna karar vermesi lazım. Atatürk'e lanet okunmasına ses çıkarmadınız. otuz Ağustos'ta biz ilk dört madde değişmeli anayasadaki ben P K K'ya terörist diyemem, bir Kürdistan kurulmalı diyen siyasetçiyle aynı sahnede Cumhurbaşkanı ile beraber elini kaldırdınız. Ertesi gün kuvvet komutanları aynı siyasetçiyle fotoğraf verdi. Buna da sesinizi çıkarmadınız. Şimdi bu kılıçlar kime karşı çekiliyor diye burada bir polemik çıkartıyorsunuz. Burada kılıçlar kime karşı çekiliyor? Kılıçlar o yeminde de net bir şekilde ve her Türk askerinin benimsediği gibi Türkiye Cumhuriyeti'nin laik, demokratik yapısına, birliğine, bütünlüğüne, bayrağına ve kurucusu ve ortak değerimiz olan ve yolumuzu aydınlatan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e saldıranlara karşı çekilmiştir o kılıçlar.